Yazıcıdan çıktısını almak istediğiniz sayfaların nasıl göründüğünü baskı ön izleme komutu ile yazdırma işleminden önce görebilirsiniz. Baskı ön izleme komutu çalışma sayfanızı yeniden düzenlemenize izin verir. Alt ve üst bilgileri de görmenizi sağlar. Öncelikle yazıcıdan çıkartmak istediğiniz sayfayı hazırlayın. Ofis düğmesini, yazdırın yanındaki oku ve baskı ön izlemeyi tıklatın. Kapatmak için menü şeridinde bulunan baskı ön izlemeyi kapat komutunu kullanın. Sayfayı ön izlemede görüntülemek veya yazdırmadan önce değişiklikler yapmak için araç çubuğundaki düğmelerden yararlanabilirsiniz. Yazınızı düzenleme yapmadan direkt yazıcıya göndermek istiyorsanız hızlı yazdırma seçeneğini kullanabilirsiniz. Ofis düğmesini, yazdır seçeneğinin sağından hızlı yazdırı veya hızlı başlat menüsünden hızlı yazdır düğmesini tıklatın. Böylece çok kısa bir sürede yazdırma işlemini gerçekleştirmiş olursunuz. Yazdırma kaynağını seçme, belgenin tümünü değil de belirli sayfalarını yazdırma, yazdırılacak kopya sayısını belirleme, bir kağıda birden fazla sayfa sığdırma, yazdırılacak kağıt boyutunu ayarlama, arkalı önlü yazdırma gibi işlemler için gelişmiş yazdırma seçeneğini kullanırsınız. Gelişmiş yazdırma seçeneği için Ofis düğmesini ve sonra da yazdır seçeneğini tıklatın. Belgenin tümünü değil de belirli sayfalarını yazdırmak için Yazdır iletişim kutusunun sayfa aralığı grubundan tercihinizi seçin. Kopya sayısını belirlemek için kopya sayısı grubunda bulunan kutucuğa yazdırılacak kopya sayısını girin. Bir kağıda birden fazla sayfa yazdırmak için Yazdır iletişim kutusunun sağ alt köşesindeki yakınlaştır grubundan her kağıt için listesinden yazdırılacak kağıda kaç sayfa sığdırmak istiyorsanız seçin. Yazdırma işlemi sırasında kullandığınız kağıtların her iki yüzünü de kullanmak isteyebilirsiniz. Bu durumda yazıcınız otomatik çift yönlü yazdırmayı desteklemiyorsa, Yazdır iletişim kutusundan el ile çift yönlü seçeneğini seçin. Office Word, kağıdın bir yüzünde görünecek tüm sayfaları yazdırır ve sonra da yığını ters çevirip sayfaları yazıcıya yeniden yüklemenizi ister. Tek ve çift sayfalar olarak iki tarafa da yazdırmak için Yazdır iletişim kutusunun sol alt köşesindeki yazdır listesinden tek sayfaları seçin. Tek sayfalar yazdırıldıktan sonra kağıt yığınını ters çevirin ve ardından yazdır listesinden çift sayfaları ve tamamı tıklatın. Yazıcınızın modeline bağlı olarak yığının diğer yüzüne yazdırmak için sayfaları çevirip yeniden sıralamanız gerekebilir. Özlem Temelli.